Merhaba can dostlar. Bugün beni zamanında oldukça üzmüş bir hikayeyi sizlere de içerisinden ders çıkartmak anlamında sizlerle paylaşacağım. Geçmiş zamanda bir gün hiç hak etmediğim bir yere davet edildim. Gitmekten hoşlanmadığım bir yerde gittim, mecburen gitmek zorunda kaldım. Ve beni orada uzun bir süre kapıda beklettiler. Özellikle yaptılar. Ve ben bundan çok rahatsız oldum. Bulunmamam gereken bir yerde hak etmediğim bir muameleyle karşılaştığım için haddinden fazla üzüldüm. Ve bir süre sonra orada beklerken kendi kendimi gözlemlemeye başladım. Vücudumu büzmüşüm, boynumu içeriye sokmuşum, kollarımı kendimi dolamışım ve ufak ufak böyle gözlerim yaşarmaya başlamış. Yani o ruh hali benim vücut yapımı da etkilemiş, duruşumu da etkilemiş. Ve ben kendimi daha fazla dibe battığımı hissetmeye başladım. Hemen ayağa kalktım, kendime geldim. Camın kenarına gittim, dik bir duruşa geçtim. Ellerimi belime koydum, göğsümü dikleştirdim, başımı yukarıya kaldırdım ve kendi kendime bir şeyleri telkin etmeye başladım. Birkaç dakika sonra müthiş bir şekilde ruh halim artık değişmişti. Eski halime, güçlü halime geri dönmüştüm. İçeriye girdim ve o adamlarla savaşmaya devam ettim. Sonuçta da kazanan ben oldum. Bunu niye anlatıyorum? Beden dilinin pek çok etkileri var. Beden dili, sözsüz iletişimi öğrenmek, sözsüz sızıntıları öğrenmenin pek çok etkisi var. Karşımızdakini bir kitap gibi okumaya başlıyoruz. Karşımızdakinden çok farklı bilgiler almaya başlıyoruz. Karşımızdakinin söylemediklerini anlamaya başlıyoruz. Onun bazen söylemek isteyip de söylemediğini zamanında anlayıp ona göre hareket edip daha nazik bir insan olmaya başlıyoruz. Bunlar çok önemli şeyler. Bunlar iletişimi daha coşkulu hale getirmek için, karşımızdaki kişiyi okumak için çok çok önemli konular. Bunlarla ilgili eğitimler var, almak da lazım, öğrenmek lazım. Bunlarla ilgili hiçbir sorun yok. Ama beden dilinin bir farklı durumu daha var. Daha doğrusu beden duruşlarının vücut üzerinde bir takım etkileri var. Nedir bu etkiler? Bunlar zamanda son derece araştırılmış konular. Bir takım şeyleri zaten biliyorduk. Neydi bu? Örneğin gülümsemek, buradaki ana kasların gerilmesi insanın daha fazla dopamin salgılamasını, ruh halinin değişmesini, mutlu olmasını sağlıyor örnek olarak. Bunu söyleyebiliriz. Onun haricinde kaşların çatılması yine insandaki öfke duygusunu arttıran bir şey. Bunlar önemli. Onun haricinde ne var? Örneğin zor durumda kaldığımızda kendimize dokunmak, vücudumuza dokunmak yine aynı şekilde bizim psikolojimizi olumlu yönde etkileyen bir konu. Ama başka bir şey daha var. Güç veren bir beden dili var. Yani kendi içimizdeki gizli kalmış gücü açığa çıkartan bir beden dili var. Bu nedir? Bundan bahsedelim.
Arkadaşlar, vücut duruşu vücudun içerisindeki kimyayı son derece değiştiriyor. Bununla ilgili iki tane ana hormon var. Bunlardan bir tanesi testesteron hormonu. Testesteron erkeklik hormonu anlamına geliyor ve kişide bunun miktarının artması kişinin kendisine daha fazla güvenmesini, daha fazla adrenalin salgılamasını, daha fazla risk almasını, daha gözü pek olmasını, daha saldırgan olmasını sağlıyor. Daha cesur olmasını sağlıyor. Bir de başka stres var. Böbrek üstü bezlerinden salgılanan kortizol hormonu. Kortizol hormonu ise stres altında ortaya çıkıyor ve insanı aslında daha fazla depresyona sokan bir hormon. Ne kadar stres altındaysak, ne kadar korkuyorsak vücut o kadar fazla kortizol salgılıyor. Bu daha önceki videolarda bahsettiğim James Adası'ndaki geyiklerin vücudunda artan hormon aslında. Araştırmalar gösteriyor ki kişinin elini beline koyması yahut rahat bir hareket yapması ya da efendim masa varsa karşısında masanın üzerine işte Amerikan filmlerinde gördüğünüz gibi böyle ellerini arkaya koyup da ayaklarını masanın üzerine koyması bir güç duruşu anlamına geliyor. Yine aynı şekilde ayağa kalktığı zaman da ellerini beline koyması, işte cebine koyması, dik durması, göğsünü düzeltmesi, başını yukarıya doğru kaldırması yine güç duruşu anlamına geliyor. Ama güçsüz duruşlar nedir? Güçsüz duruşlar ise bacakların toplanması, rahat duruştan bir rahatsız duruşa geçilmesi, vücudun küçülmesi, ayaktayken de işte benzer şekilde dar, kendini küçültecek hareketler yapması. Bunlar ise güçsüzlük hareketleri anlamına geliyor. Araştırmalar gösteriyor ki güç hareketleri yaptığınızda vücuttaki testesteron seviyesi artıyor, kortizol seviyesi düşüyor. Tam tersi güçsüz duruşlarda bulunduğunuz zaman ise vücuttaki testesteron oranı düşüyor ama kortizol artmaya başlıyor. Bununla ilgili bir çalışma yapılmış. İnsanlara çalışmanın esas konusu anlatılmadan üzerine bir takım elektrotlar konmuş, kalple ilgili bir çalışma olduğu söylenmiş, bir duruşa sokulmuş. Bu duruşlar işte ayağını kalp seviyesinin üzerine koy, şu masanın üzerine koy gibi, ellerini arkaya koy gibi, işte ayağa kalk böyle beline koy gibi güç duruşları gösterilmiş ya da tam tersine böyle zayıf duruşlar tutulmuş. Ağız içerisinden alınan salvayla kişinin hormonları hem olaydan önce hem de bu hareketten 1 dakika süresince yapılan hareketten 15 dakika sonra alınan örneklerle bir daha ölçülmüş. Ve görülüyor ki güç duruşunda insanlardaki testesteron hormonu artmış, kortizol hormonu düşmüş. Ama tam tersi duruşlarda ise güçsüz duruşlarda testesteronun düştüğü ama kortizolun yükseldiği görülmüş. Kumar, daha doğrusu bir risk alma ortamı oluşturulmuş. Kişilere 2'şer dolar veriliyor ve deniyor ki Bu 2 dolar sende kalabilir. Ama istersen bizimle zar atabilirsin. Eğer tutturursan 4 dolara çıkartabilirsin. Tutturamazsan 2 doların da gidebilir. Yine bu güç duruşu yapan ve kendisindeki testesteron hormonu artmış olan insanlarda bu kumar oynamaya yönelik, risk almaya yönelik eğilimin arttığı ama tam tersine diğer pozisyonda ise risk almaktan kaçındıkları görülmüş. Son derece bilimsel bir konu. Nereye gelmek istiyoruz? Kendinizi zayıf hissettiğinizde, kendinizi güçsüz hissettiğinizde, kendinizi rahatsız hissettiğinizde lütfen duruşunuza dikkat edin. Nasıl dikkat edeceksiniz duruşunuza? Örneğin bir eğitimcisiniz ya da bir şekilde bir test sunumuna gireceksiniz, bir ödev sunacaksınız ya da birisine evlenme teklif edeceksiniz. Her neyse içinizdeki o içsel güce ihtiyaç duyduğunuz bir anda lütfen kendinize önce bir 5 dakika verin. Bu sahnenin, bu bahsettiğim sahnenin arkasında bir yerde ayağa kalkın, elinizi belinize koyun ya şöyle göğsünüzle birleştirin, başınızı yukarıya dikin, göğsünüzü ve başınızı yukarıya doğru kaldırın. Bir dakika boyunca, en az bir dakika boyunca veya devamında derin nefesler alın. Kendi kendinize telkin edin. Kendi kendinize nasıl telkin edeceğiniz size kalmış bir şey tabii ki de. Yani inancınız kuvvetliyse dua okuyabilirsiniz. Bir takım kendinize kutsal bulduğunuz kelimeleri tekrarlayabilirsiniz. Duymaktan hoşlandığınız bir kelimeyi tekrar tekrar söyleyebilirsiniz. Bunların hepsini yapmanız mümkün. Ondan sonra yavaş yavaş vücudunuzun kimyasının değişmeye başladığını göreceksiniz. Bunu güçsüz hissettiğiniz ya da içsel güce ihtiyaç duyduğunuz her aşamada mutlaka yapın. Bununla alakalı bir başka tavsiyede daha bulunacağım. Özellikle sahne korkusu olan insanlar için söylüyorum. Oraya gitmeden önce kendi kendinizi telkin edin. Gözlerinizi kapatın ve daha sonra burnunuzdan nefes alıp vermeye başlayın. Kendinizi tıpkı bir çaydanlığın buharı gibi düşünmeye başlayın. Ve bunun akabinde yavaş yavaş kendinizi rahatlamaya başladığınızı, vücudunuzdaki stresin düşmeye başladığını, omuzlarınızın gerginliğinin gitmeye başladığını hissettiğiniz zaman kendinizi bir rahat ortamda düşünmeye çalışın. Gözlerinizi kapatın. Nerede en rahatsınız? Mesela deniz kenarında olanlar olabilir. Mesela bir iskele üstünde olabilir. Annesinin babasının evinde olabilir. Sevdiği bir yerde olabilir. Bir çayırlık, çimenlikte, orman içerisinde neresiyse kendinizi orada hissedin. Bulunduğunuz yere ruhunuzu uzatın. Hayalinizde kendinizi serin ve daha sonra o nefesleri alarak kendi kendinizi orada bulunduğunuzu telkin edin. Bunu bir 10 dakika yapın. Boş kaldıysanız eğer 15 dakika yapın. Bu bahsettiğim gergin hissettiğiniz yere gitmeden önce orayı düşünün. Kendinizi o güven ortamında hissetmeye çalışın. Sahneye çıktığınızda da ne zaman gerilirseniz o güven ortamına kendinizi geri getirin. Çünkü beyin son derece kandırılabilir bir organdır. Lütfen bunları deneyin. Hiç pişman olmayacaksınız ve son derece kendinize güvenli bir şekilde sunumunuzu yapacaksınız. Bunların hepsi tecrübeyle sabit.
Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Beni izlediğiniz için, sonuna kadar sabrettiğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, gönderileri beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Bilgiyi çoğaltalım, bilgiyi yayalım. Hoşça kalın.